Hayatımın e, kah mutsuz, kah mutlu dönemindeyim. E şimdi bir insanın hayatı sürekli mutlu olur mu? Olamaz.
Olamaz.
Mutsuz sürekli olmak, o da akıl kârı bir iş değil. Ee, küçük şeylerden mutlu olmaya çalışıp, ki hayatımda mutlu olacak pek çok şeyim var.
Çok şükür.
Çok şükür, gerçekten öyle. İşte konserlerim var, işte şarkı söylüyorum, kızım var, kedilerim var. Ondan sonra bahçem var. Çok severim öyle çiçekler falan. Çok severim çocukluğumdan beri. Onlar var ama tabii e, arada tabii mutsuz eden e, şeyler de var.
Tabii ki de hayatın natüründe var.
E, evet, sürekli mutlu olmak mümkün değil zaten.
Peki mutsuz hissettiğinizde kendinizi, sizi mutlu edecek ne yaparsınız?
Valla özellikle mutlu, mutlu ol- olayım diye bir çabaya girmem. Ee, biraz galiba karakterimin özelliği mi olsa gerek ya da burcumun özelliği mi desem bilmiyorum.
İkizler miydiniz siz?
İkizlerim ben. Ondan sonra ondan çabuk çıkabiliyorum. Yani o <laughs> mutsuz halimden hani bir anda böyle yani dünya artık gemilerim batmış yani böyle artık yerin dibindeyim falan derken sonra ertesi gün başka biri olabiliyorum.
Kısa devre.
Bir geliyor ya geliyorlar gidiyorlar durumu.
Tam ikizler. Gidiyorlar. En güzeli. Gelsinler gitsinler. Geldikleri gibi gitsinler.
Aynen öyle oluyor.
<laughs> Aynen o şekilde olur.
Aynen öyle oluyor.
Siz zamanında benim aldığım duyumlara göre
Hmm.
en çok kıskanılan şarkıcıymışsınız. Çünkü bütün besteciler size şarkı, ilk size gelirlermiş, sizin kapınızı çalarlarmış.
Niye? E
Ve sizin döneminizdeki diğerleri de e, sizi çok kıskanırmış.
ya evet ilk defa böyle bir şey.
İlk defa benden mi duydunuz bunu? Aa, böyle bir bilgi var.
Evet.
Mesela Şehrazat, Onno falan ilk bestelerini size getirirmiş.
Aa, o zaman şarkıcı azdı ondandır.
Ay çok mütevazısınız.
<laughs> Vallahi ondandır.
<laughs> Sizdeki ses, sizdeki yorum yani.
E kim kaç kişiydik? Ama o zaman da kaç kişiydik yani işte bizim albümlerimiz satıyordu. E ne kadar çok göz önünde olursanız, ne kadar çok e, talep görürseniz tabii insanlar da oraya doğru yöneliyorlar. Yani ondan olabilir. Bir de ben biraz galiba bu konuda da şeydim. Hani böyle bir yoklardım, dürterdim. Ondan sonra işte bir şey var mı?
Ha. Şehro var mı yeni bir şey?
Alo falan. İşte ondan sonra at bana varsa bir şey. İşte ya tamamlamadım bir melodi var. Olsun sen bana bir melodi at. Bir dinleyeyim ondan sonra falan. Çünkü o küçücük bir melodi çok şey anlatır. Oradan
O hemen onu alıyor musunuz?
ya o kadar iddialı konuşmayayım. Çünkü tabii ki eskiden daha iddialı konuşabilirdim de artık biraz değişti işler yani.
Yani çünkü e, beğenilerin şeyi,
Ama eski dönemin şarkısı, müziğiyle şimdikiler değişti. Yani eskiden...
işte ben de tam onu söylüyorum. Yani beğeniler değişti ya.
Doğru.
Yani bir şarkı var, e, duyuyorum mesela, yani inanamıyorum nasıl bu şarkı bu kadar çok dinlenebilir işte.
Ama öteki taraftan şöyle bir şey de var. Ee, bütün gençler ki benim çok yeğenlerim falan filan var ve gençlerin de çok arasındayım.
Hı hı.
Çünkü yaş ilerledikçe herkes evleniyor. Gençlerle beraber gezmeye <laughs> başlıyorsun.
<laughs> En iyisi.
Hepsi sizlerin şarkılarıyla mutlu oluyorlar ve eğleniyorlar.
E şu an çok popülerler zaten. Evet evet.
İnanılmaz bir şey. Yani o evet yeni çıkan patlayan şarkılar var mı? Tabii ki. Ama hepsinde oturup da mesela gecenin geç saatinde dinledikleri sizlersiniz.
E şimdi mesela işte Son Arzum e, yetmişli yıllarda söylediğim bir şarkı.
Evet.
Çok güzel bir şarkı.
Çok.
İşte bir e, plan içinde olan neyse bir şarkı. E, üstünden düşünebiliyor musun? Yani kaç yıl geçmiş. Ondan sonra şu anda e, mesela konserime benim böyle on iki on üç yaşın grubu çocuklar da geliyor. Ve o şarkıyı istiyorlar benden. Yani o yaş grubunu bile ele geçirdi şarkı.
Evet, inanılmaz.
Ben inanamıyorum gerçekten yani.
Pınar Deniz'in yorumunu nasıl buldunuz o şarkıya?
E, gayet güzel. Gayet zaten o çok güzel. Ya bayılıyorum ona gerçekten. Hem oyunculuğuna bayılıyorum hem çok da güzel bir kız gerçekten maşallah.
Çok.
Çok da güzel söylemiş. E, dinledim, duydum.
Çok da güzel şarkıdır o. Gerçi sizin bütün şarkılarınız çok güzel.
Çok güzel.
Yani böyle bir otur, sözler de güzel.
E, sözler de güzel. Ülkü Aker yazmıştı sözlerini. E, mesela şimdi İnkar Etme yine e, çok böyle yukarıya tırmanmaya başladı. O da sevgili Buğra Uğur'un, onu da kaybetmiştik. E, kaç yıl oldu. E, onun da sözlerini ben yazmıştım. İnkar Etme'nin. Ondan sonra
Nasıldı onun sözleri? İnkar etme,
aklım inkar etme yalvarırım sen de sevdin.
vararım, sen de sevdin beni bir zamanlar.
Ondan sonra bir aşk acısı sonucunda.
Vay be.
<laughs> E tabii yani şimdi e, çoğunlukla şarkılar aslında hani öyle yazmıyorum ben diyen de olabilir.
Ya.
Ama e, benim az şarkı, yani şimdi bana soruyorlar ya Erkekler Ağlamaz'ı sözünü müziğini sen yazmışsın. İnkar Etme'nin sözlerini sen yazmışsın. İşte az karar verdim sözü müziği bana ait.
Karar verdim.
O albümde beş tane daha şarkı var. Ondan sonra işte Asya'nın ve e, Müslüm Gürses'in rahmetli söylediği e, şey var. Olmadı Yar, son pişmanlık ne yarar?
Anlık ne yarar?
O var mesela. Bunları yazmışsın, yeni şarkılar bekliyoruz diyorlar. Haklı olarak. Yani bunları yazabilmişsin.
O zaman yeni aşk gelsin.
Ye, işte o gelmesin.
<laughs>
Problem orada zaten. <laughs> Yok.
Neden?
E çünkü e ama ne yapayım yani, Tahtalıköy'e mi gideyim yani artık bu yaştan sonra?
Ama ne güzel ürettiriyor.